Merhabalar Babatorik izleyicileri. Dünya Kupası Avrupa Elemeleri G grubunda Litvanya Bosna Hersek'i ağırlayacak. Bosna Hersek ile Yunanistan G grubunda 22 puanda ikisi de ve birinci sıra için ikisi için de son haftada bir yarış var. Açıkçası Bosna Hersek kazandığı takdirde ki aralarında 17 bir averaj var yani Bosna Hersek ile Yunanistan arasında. Hani Yunanistan'ın 20 farklı falan bir galibiyeti gerekecek hani onlar için grup birinciliği. Yani matematiksel olarak aslında garantilememiş olsa da futbol anlamında baktığım zaman garantilemiş olacak Bosna Hersek bu maçı kazandığı takdirde. Litvanya'nın da tabii hiçbir şansı yok ve Bosna Hersek'i zorlayacak bir takım değil bence. İyi bir dönem geçirdi Bosna Hersek. Sürpriz bir mağlubiyet aldılar. Hani onu almamış olsalar aslında şu anda çok daha kafaları rahat olacaktı. O nedenle biraz da tabii gruptaki diğer takımların çok zayıf olmasıyla da alakalıydı kalan 4 takımın ama ben Bosna Hersek'in Litvanya deplasmanında da kazanıp bu işi bitireceğini ve grup birincisi olarak Dünya Kupası'na gireceğine inanıyorum.